Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde string metotlarından iki tanesinden bahsedeceğim. To uppercase, to lowercase. Ee, to uppercase bizim metnimizin büyük harfe çevrilmesine yarar içindeki bütün karakterlerin. To lowercase de tam tersi olarak küçük e, karakterlere çevirir. Yani şu şekilde olur. Hemen bir örnekle bunu deneyelim. Diyorum ki ben cümle değişkenimin içinde to uppercase metodunu kullanmak istiyorum ve çalıştırıyorum. Ve hata alıyorum. Çok güzel. Hatamız nedir? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. To uppercase. Evet, şurada var dedim. Trace olacak burada. Gördüğünüz gibi hoş geldiniz. Geldi. Ben bunu to lowercase olarak kullanmak istiyorum bu sefer. Direkt hemen noktadan sonra hemen gelsin diye lower yazdım şuraya. Hop geldi. Hemen çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere H harfi büyüktü, küçük harfe dönüştü. Tek içinde H harfi büyüktü. Bu iki metodumun kullanımı bu kadar basit. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.